Evet, Renault dedik, Ford dedik. Renault'da başlayan direnişin ardından şimdi pek çok fabrikaya sıçradı eylemler ama patronları da harekete geçirdi. Gebze'de Arçelik LG fabrikasında işçilerin eylem yapacağını öğrendi patron. İşçileri ücretli izne çıkardı. İşçiler Türk Metal'den istifa etti. Daha sonra kent meydanına bir yürüyüş düzenledi.
Patronlar metal direnişinin yayılmasını engellemek için her yolu deniyor. Gebze Organize Sanayi'de kurulu bulunan Türk Metal'in örgütlü olduğu Arçelik LG fabrikasında işçiler yarın sabahtan itibaren eyleme geçme kararı aldı. Ancak bu haberi duyan patron işçileri ücretli izne çıkardı. Buna tepki gösteren Gebze Arçelik LG işçileri kent meydanına yürüdü. İşçiler sendikaya tepkilerini dile getirdi. Türk Metal Sendikası'na üye olan yaklaşık 350 işçi sendikadan istifa ettiklerini duyurdu.
Yıllardır sırtımızda bize kambur olan Türk Metal Sendikası'ndan 27 Mayıs 2015 bugün yani şurada bulunan bütün işçi arkadaşlarımla beraber kurtulmuş bulunuyoruz. Bu bizim bayramımızdır arkadaşlar.
İşçilerin sendikadan istifa etmesi ve sokağa çıkmasının ardından çaresiz kalan fabrikada üretimi durdurmak zorunda kaldı.
Sadece hakkımız olanı istedik. Sadaka verdiler. Kabul etmedik. Ezdiler. Durmadık, yılmadık. Devam ettik ve çalıştık. Bütün arkadaşlarımı selamlıyorum bu konuda.